Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski videolarıma bakacağız arkadaşlar. Benim başlasın istemiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle ilk videoma başlayalım arkadaşlar o zaman.
Soygun yapıyoruz.
Şöyle.
Arkadaşlar, benim adım Mete. Bugün sizle birlikte Roblox'ta soygun yapıyoruz.
<laughs> Ya sese bak.
Bu arada arkadaşım Mustafa Yaman Roblox'un kanalına abone olup videolarını beğenmeyi unutmayın.
Kendi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın demiyorum da Mustafa'nın kanalına abone olup like atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar.
Şu an banka soygunundayım.
Soygunundaymış.
Kaldırın ellerinizi.
Allah'ın eline.
Hemen paraların olduğu yere gideyim.
Hey polis, yat yere.
Oo!
Mustafa'nın sesinde çok bir değişiklik yok. Yani öyle çok bir abartılı bir şekilde değişiklik yok. Tabii ki daha küçük, daha birazcık değişiklik var ama onun ilk videosundaki sesini görmeniz lazım. Geleceğim şimdi.
Tamam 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 tamam.
Polis, polis.
Tamam. Ondan sonra.
Silah, silah çek, silah çek, silah çek. Silah çek.
Bu arada arkadaşlar Mustafa da benim kulağıma fısıldıyor. Silah çek gerçekten falan diyor. Şunu fısıldıyor.
Silah çek, silah. Silah çek.
Yok,
Silah çek, hemen silah çek.
şimdi fısıldıyor. Şimdi çekiyorum.
Ha, tamam abi, tamam çektim.
Ha, çektim arkadaşlar. Bu video böyle. Ama benim asıl ilk videom bu değil arkadaşlar. Bundan önce biz Mustafa'nın dedesinin falan Bagyamış'ta bir kulübesi var. Oradayken çekmiştik asıl video ama internet olmadığı için yükleyememiştik. Silinmişti video. O yüzden o artık yükleyememiştik. Ama asıl ilk videom oydu. Ama bu yükleyebildiğim ilk video.
Ben çok güzel bir yangın söndürdüm.
Bu da benim saçım uzun hali.
Arkadaşlar, bugün sizinle Martis Ağaç'la oynuyoruz. Duyduğunuza göre
Martis Ağaç oynuyoruz. Martis Ağaç.
bir önceki bölümde Roblox oynamıştık. Arkadaşlar, Mustafa ile birlikte onun kanalına yeniden abone olup video beğenmeyi unutmayın.
Ya yine Mustafa'nın kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'ım.
Şimdi Mart Atlas oynayacağız.
Martis Ast, Martis Ast arkadaşlar. Martial Arts değil, Martial Arts. Şöyle.
Fanlı için çok güzel bir oyun olur.
Çok güzel bir oyun olur arkadaşlar. Bakın. Oynamayı güzel bir oyun olur. Sonra arkadaşlar üçüncü videoya bakalım. Bu çok komik bir video.
Arkadaşlar, bugün sizle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta hilelisini oynuyoruz. Boşver şimdi. Çok Arkadaşlar şimdi Minecraft oynayacağız.
Minecraft oynayacakmışız arkadaşlar.
Çok az video gelebilir çünkü çok az video, çok az.
Çok az video, çok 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 kaka arkadaşlar.
Hafta içleri hiç video
Hafta işi arkadaşlar. Hafta işi hiç video gelmeyecek.
gelmeyecek. Çünkü benim o zaman çok işlerim oluyor, hiç video gönderemeyeceğim.
Aga be. Ne zaman lazım?
O yüzden
Arkadaşlar arka plandaki ses dikkatinizi çekti mi? Bu da Mustafa bize gelmişti. Mustafa giderken tabii videoyu çekiyorum ben. Tabii o zaman normal olduğum için. Arkadaşlar bir de şansa bakın. Bir şey izlemiş. 42 abonem var. Ve arkadaşlar önceki videomu da izleme, ilk video, önceki ilk videomu da, yani önceki videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın.
O yüzden hiç video gelmeyecek.
Ay, ayağı diyor arkadaşlar burada. Mustafa'nın annesi ayağı diyor.
O yüzden hiç video gelmeyecek.
Ayağı diyor.
Var mı devam kaldı içerisi.
O
Şimdi Mete'nin 34 mü falan diyecekler arkadaşlar benim annem.
yüzden hafta sonları çok video göndereceğim.
Mete 34 mü? Daha çok Mete'nin ayakları büyük.
Evet.
O yüzden cava cava ca diyor arkadaşlar. Mesela hangi video bakalım? Şuna bakalım. Arkadaşlar bu da fark ettiniz mi? Videonun ismi çok saçma. Bakın ilk video alakası var mı? Var ama oyunla alakası yok. Dövüşüyoruz alakası var mı? Var ama o kadar yok. Minecraft alakası var mı? Yok. Yani ben burada Minecraft oynamıyorum. Lav vakti alakası var mı? Yok. Saldır alakası var mı? Yok. Soygun yapıyoruz? Yok. Zombi savaşı yok. Bebek ve hırsız yok. Çocuk surat yok. Sevilen oyun yok. Savaş başladı yok. Adam yok. Yok. Elim acıdı yok. Roket vakti yok. Kırmızı kapı yok. Bek oyun yok. Motofana videolarına bakıyoruz yok. <laughs> Motofana videolarına bakıyoruz. Şurada artık isimleri güzelleşmeye başlıyor. Heh, zaten burada asıl video atmaya başlıyorum. İlk
Ha, buraya. Buraya bana çok sinirlendi galiba.
Mustafa şey yazmış eskiden Mete günden birden fazla video yapma izlenmez yazmış ama şu an tabii şu an izleniyor yani. O zaman dördüncü videoya devam edelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte kukla oyunu oynuyoruz.
Ya kanka oyun oynuyoruz. Ama utandım ya.
Bu şey.
Bu şey mi? Oyun ismi neydi? Ben oyun ismini nasıl okudum? Kick the Buddy. Buddy şey diye okudum arkadaşlar. Allah'ım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte kukla oyunu oynuyoruz.
Ne kadar güzel.
Bu şey.
Bu şey.
Onu biz Google'dan yükledik hilelisini. Hilesi olduğu için paramız sonsuz. O yüzden istediğimiz kadar şey alabiliyoruz.
İstediğimiz her şeyi alabiliyor musunuz arkadaşlar? Lav vakti.
Kuklamız kavrulacak.
Bak lavın tek gözüktüğü yerlerden birisi burası arkadaşlar sadece. Yani öyle daha fazla gözüktüğü bir yer bence yok.
Arkadaşlar
Öldürmeyeceksiniz.
bu videoyu like atıp kanala abone olmayanlar lütfen kanala abone olsun arkadaşlar. Şöyle diğer videolara bakalım. Saldır. Bu da almayın. Yok yani. Niye hiç konuşmuyorum? Ben niye hiç konuşmuyorum pardon da. Benim sesim kısık galiba. Hiç konuşmadım şu an. Hadi lan. Yıl başında bile konuşmadım.
Arkadaşlar, hafta sonundaki 5. videom bu. Çünkü
Hafta sonundaki 5. videom arkadaşlar.
size arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben yine söyleyeyim. 2 hafta sonra okul açılacak. Okul açıldığında arkadaşlar video gelmeyecek ama hafta sonunda video gelecek. Hafta işi hiç video gelmeyecek arkadaşlar. Ama işim olduğu için değil, dersler olduğu için arkadaşlar. Sonra işim olduğu için falan değil yani. Adama yalan atıyor, bir şeyler diyor orada ama hatırlamıyorum ama. Bir
Arkadaşlar.
İlk tabletim arkadaşlar. Yok, ilk tabletim değil. İlk tabletim bir sonraki tabletim bu. O kadar kasıyor ki. Böyle nasıl tablet oyun oynayabiliyordum anlamıyorum. Roblox. Arkadaşlar şu an Roblox kapalı. İnşallah açılacak ama açılırsa arkadaşlar Roblox'a başlamayı düşünüyorum.
Soygun, ambulansa soygun.
Bana yazabilir.
Aa.
Arkadaşlar oynamamı istediğiniz yorumlara, istediğiniz oyunda yorumlara yazabilirsiniz. 40 abone geçtik arkadaşlar. Bunun için de size teşekkür ediyorum. Ve abone hedeflerimi de yazdım şuraya. Zaten görüyorsunuz. Burada açıklama şeyi var zaten. İsteyenler okur. O zaman diğer videomuza devam edelim. Zor.
Arkadaşlar şu an Minecraft'ta kapana sıkışmış.
Minecraft'ta mı? Minecraft'ta dedim. Şu an arkadaşlar bugün Minecraft'ta dedim. Bakın. İyi izleyin.
Arkadaşlar şu an Minecraft'ta.
Minecraft'ta. Şu video bir deposu arkadaşlar. Şu video. Ama o zaman hafta işine falan takılmıyoruz. Mustafa fark ediyor. Hafta işi ne?
Minecraft'ta kapana sıkışmış durumdayım. Sonra da videoyu çekebildim. Sizden yardım istiyorum. Zombiler istilası var.
Aa, ne kadar ayıp ya. Ayıp ayıp.
Aa.
Niye gidiyor şu şey geliyor bana ya? Arkadaşlar bu tabletimin gigabyte 8 GB ya. 8 GB ya. Bu bilgisayar şu an 1 TB arkadaşlar. Tablet 8 GB. Bu tablet nasıl 8 GB kullanabiliyorum anlamadım.
Oh.
Yani. Anlamadım. Şöyle bakıyorum tek.
La la la.
Tablet iPhone.
İlk yüklenenler, şöyle devam edelim. Artık devam etmek bile istemiyorum. Utandım çünkü. Bebek vs hırsız ne alakalı lan ismi? Bebek vs hırsız ne?
Arkadaşlar bugün Roblox oynuyoruz.
Tekrar Motofa ne? Tekrar Motofa.
Şöyle yürüyelim bakalım.
Abi Bilge öksürdü. Şöyle Bilge öksürdü. Bir de dinleyeceğim.
Arkadaşlar bugün Roblox oynuyoruz.
8. saniyede öksürüyor galiba.
<coughs>
Yok, 5'te öksürüyormuş. Video çok da uzun olmasın da. Bir en fazla 15 dakika.
Şöyle yürüyelim bakalım.
Diğer videoya bakalım. Bir popüler videom şuymuş. Aslında bu beğeniye göre değil. Aslında en fazla izlenen video normal videolarda bu. Shorts'ta en fazla izlenen ve genelde en fazla izlenen video. Ama belki bütün izleyenler bu videoya like atarsa bunu bile geçebilirim arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Size bağlı yani. Atarsanız mutlu olurum. Atmazsanız da ne yapayım? Ama atmanızı isterim yani arkadaşlar. Şaka dedim.
Kapat lan şunu. Ne yapıyorsun?
Atmazsanız da aklınıza yani.
Kapatmadım, kapatmadım.
Başka ne var? Ay Shorts'a geldi. Şu videoyu da güzel yaptım. Aslında yapmadım. Yaptık. Mustafa yardım etti. Teşekkür ediyorum. Güzel bir edit oldu bu da. 500.000 görüntülenme almış. Bilirsiniz. Biz görüntülenme gibi bence arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler lütfen like atsın videoya. Ve aslında like atıp da abone olmayanlar veya izleyip de abone olmayanların hepsi abone bana olursa Mustafa'nın da abone arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var yani arkadaşlar. Her şey size bağlı. Kanalın gelişmesinin hepsi size bağlı. Ve severek izleyenler abone olsun, like atsın. Diyecek bir şeyim yok. Ben de atarsanız, abone olursanız, like atarsanız size daha fazla kaliteli içerik sunmaya çalışacağım. Çok sonra
Dur dur. Dur.
6 beğeni gelmiş diye arkadaşlar. 6 beğeni geldi diye bu videoya. Bakın. Çok suat sevilen oyun yapmışım. Bak 6 beğeni geldi. 6 beğeni geldi diye.
Arkadaşlar şimdi yine sizinle Battle oynayacağız.
Tamam, 6 beğeni gelince sevinirsin dayı da. Yani niye oyunun şeyini, videonun ismini sevilen oyun yapıyorsun?
Arkadaşlar bugün yine ben geldim.
Ne ya bu tip ne ya? Şu tip ne ya? Bu tip ne ya? İlk short video bakalım. Şöyle de. Bu var. Çok açıdan niye yükledin bu videoyu? Yorumlara da yazmışım bakalım. Niye böyle yorum yaptın?
Arkadaşlar geliyorum ben şimdi hemen. Evet arkadaşlar geldim. O zaman şu videoyu göreceksiniz. Bu tip kısa boylu ya. Allah'ım çok komik videolar çekmişim ya valla. Sizin sayenizde giderek büyüyeceğiz arkadaşlar inşallah. Başka bir videoda bakalım, sonra videoyu bitirelim. Mesela adam yok. Ne alaka lan? Free Fire değil mi bu? Çok değişik videolar gelmişim. Konuşuyorum sesi gelmiyor. Anneannem karıştırmayın arkadaşlar. Niye kapak fotoğraf yaptım bunu bile bilmiyorum. Bu da anneannem var. Şu oyun güzel, seviyordum o zamanlar. Ben mobilden Minecraft oynuyorum. Artık bilgisayar çünkü çok olmadı alalı. Haziran ayında aldık. Savaş başladı. Şunu izleyelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl
Arkadaşlar ya Roblox'un eski seviyesine bakın.
Stars'ı yeni yükledim.
Brawl Stars'ı yeni mi yükledim? Ben Brawl Stars'a 2017'de başladım arkadaşlar. Yani beta sürümünde başladım daha. Daha oyun aslında çıkmadan başladım ben oyuna. Ama öyle çekiyor.
Dün yükledim ben. Şimdi onu oynayalım. Evet, şöyle alalım.
Biraz hesap bizde ne ya? Hesap bizde ne ya?
Şimdi şuradan gelelim. Gir.
Yine çektiğim videoya bakalım. Sonra videoyu bitirelim. Yeni tabletim Roblox'tu ismi. Bakın yeni tabletim Roblox. Burada da sesim gelmiyor galiba arkadaşlar. Evet, burada da sesim gelmiyor maalesef. Mustafa'nın ilk videosuna bakalım. Ve sonra videoyu bitireceğim. Şöyle bakalım. Mustafa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem benim hem Mustafa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Normalde ben Mustafa'nın yani öyle bir arkadaşımın kanalına abone olun demem ama Mustafa benim kanalımı açmamın en büyük şeyi yani. Mustafa açtı bana kanalı. O yüzden o şey diyorum. Yani benim emeğim var ama Mustafa'nın da ayrı bir şey var. Bunun ilk kanalına bakın. Mustafa'nın ilk videosu arkadaşlar. Açıyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Mustafa'nın bir tane aldığı video vardı. Mustafa onu sildi. Yani bana gösterdi ama yani size söyleyemem ismini falan.
What now?
Mustafa'nın ilk videosunu açtım.
Merhaba aşkı. Aşkın.
Mustafa'nın yüzünü görmek isteyenler buna geliyor. Ama 4 yıl önce.
Aşkı.
5 yılmış.
Bu facecam iğrenç. Neyse.
5 yıl önce.
İsterseniz kapatayım ya da kapatmayayım. Neyse, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta da
Mustafa'nın eski evi olması lazım burası. Mustafa'nın yeni evine biz çok gittik ama eski evine o kadar gitmişizdir.
bir şey yapıyoruz.
Güzel bir oyunumuz
Mustafa ne kadar sürede buluşuyorsun diyenler olmuştu arkadaşlar. Yani 2 haftada bir buluşuyoruz ortalama.
biraz korku gibi.
Arkadaşlar bu arada şey yapmayı düşünüyorum. 50 abone şey olursa, yani 50 abone canlı yayın açarsam onu soru cevap da yapabilirim arkadaşlar. Veya video olarak yapabilirim. Siz yine şey yapın. Yani videonun yorumlarına işte ismin ne? İsmin biliyorsunuz da zaten isteyenler yazsın. İşte boyun kaç? En sevdiğin oyun ne? Gibi istediğiniz soruları yazabilirsiniz bu sorunun videonun yorumlarına. Ben videoları da çekebilirim. Canlı yayını da tekrar sizden isteyebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama 50 abone de canlı yayın açacağım. Şu an 42 aboneyiz. Abone olmayı unutma arkadaşlar. Abone olursanız daha hızlı bir şekilde 50 abone oluruz ve soru cevap videosu daha hızlı bir şekilde gelir. O zaman bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.